Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle tanıyacağız ve minişlerimizi de göstereceğiz.
Sizinle minişlerimizi tanıtacağız.
Ayrıca en sonunda ben kameranın arkasında olacağım. Minişleri daha yakından görebilmeniz için minişleri yakına getireceğim. Ela da burada hangi hayvan olduklarını falan söyleyecek.
Aynen.
Minişlerimiz de şu köşede duruyor. Siz şu an görmüyorsunuz. En son onu da göstereceğiz. İyi seyirler diliyoruz. Şimdi ben kamera arkasına geçiyorum. Konuşamadım.
Beni görebileceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi önce şu küçüklerden veya büyüklerden başlayacağız. Büyüklerden başlayalım. Önce şunu göstereyim.
Ayağa kalkma, görünmezsin.
Arkadaşlar bu şekilde.
Ne cinsi köpek o?
Bir köpek burada.
Köpek o, evet. Ben yakından göstereyim.
Şöyle al abla.
Arkadaşlar bu böyle bir köpek böyle.
Ne cins olduğunu biz de bilmiyoruz.
Yani bir köpek işte böyle. Evet. Tanıdıklarımızı bu tarafa koyalım.
Tamam.
Ela.
Bir de şöyle bir köpeğimiz var. Bu şekilde.
Bu da kız olan sanırım, değil mi?
Galiba.
Böyle arkadaşlar. Bu da çok tatlış, kulakları simli. Kız olan köpeğimiz.
Hı hı. Çok tatlı bir köpek o da.
Evet, bunu da buraya koyalım. Şimdi başka tanıt.
Şimdi şöyle bir kuş var. Ördek midir, kuş mudur?
Evet.
Öyle. Şunu ablam yakından göstersin size.
Göstereyim.
Ay.
Durun bir dakika. Evet, böyle bir tane böyle kuş, ördek gibi bir şey var arkadaşlar. Bu da çok sevimli.
Arkadaşlar bir de şurada bir tane kurbağamız var. Kurbağa.
Ben onu da çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, çok tatlı.
Bakalım. Böyle çok büyük gözlü bir kurbağa böyle.
Evet, onun yavrusu da var. Zaten birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar minikleri en son göstereceğiz. Onun yavrusunu da göreceksiniz.
Evet, sen büyükleri göster.
Arkadaşlar böyle bir filmimiz var. Çok güzel.
Ela sen o hayvanları biraz daha geri koy da görünsün kameradan, böyle koy, tamam mı buralara?
Onun da yavrusu var. Tamam. Tamam.
Ben alayım. Böyle hortumlu bir fil. Çok tatlı bu da yine.
Şimdi şu horozu göstereyim size. Nereye koyayım?
Oraya koy.
Buraya koyuyorum.
Biraz daha geri koyabilirsin.
Böyle.
Arkadaşlar ben alayım, göstereyim. Böyle bir horoz, bu da çok sevimli bir bile var. Böyle.
Arkadaşlar onun yavrusunu da göreceksiniz. Az sonra. Şimdi şu köpeği göstereyim. Bu da böyle bir köpek arkadaşlar.
Ben bunu pek sevmiyorum ama yine de tatlı bence böyle bir köpek.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Böyle bir köpek.
Arkadaşlar bir kuş var, o da çok tatlı değil.
Ela otur, kameradan gözükmüyorsun.
Şimdi şurada bir kaptan kaplumbağamız var.
Biraz daha geri koy ama.
O geminin kaplumbağası, o kaptan.
Biraz daha geri koymalısın. Bu da böyle arkadaşlar. Böyle bir kaplumbağa çok güzel.
Abla aslında o ne biliyor musun? O şu geminin kaptanı.
Ne? Tamam.
Geminin içinden çıkan da.
Sen öbürlerini de göster. Aa, bak burada bir tane küçük düşmüş. Onu da sen düzelt.
Hani?
Önünde, önünde.
Bu mu?
Evet.
O bazen düşüyor çünkü çok küçük. Arkadaşlar bize iki tane aynısı var.
Neyse kalsın öyle yapamıyorsan.
Şöyle bir, şimdi bir küçük boya başladım. Şöyle bir tavşanımız var.
Biraz daha geri koy.
Küçük boyda.
Biraz daha koyabilirsin geriye.
Ay. Ay.
Düşürdü Ela. Bir de otur.
Böyle bir tavşanımız.
Alalım bunu buradan. Arkadaşlar bu da çok tatlı ve küçücük. Çok sevimli.
Yani o boya göre küçük bir tane. Şimdi o boya göre bir tane daha küçük var. Böyle bu şekilde.
Alayım. Biraz daha geri koyabilirsin.
Kedi.
Böyle arkadaşlar. Tilkiye de çok benziyor bu kedi.
Şuralar. Evet. Daha doğrusu başka kedimiz yok. Arkadaşlar bir de şöyle bir köpeğimiz var.
Öbürünü de ver, o ikiz bir köpek.
Evet, şu ikiz köpekleri size gösterelim bir. İkiz köpekler arkadaşlar bunlar.
Alalım bunları. Biraz daha geri koy Ela.
Abla.
Ne?
Arkadaşlar bu galiba bizim bir yaptığımız ağız okuma yarışması.
Böyle köpekler. Bir dakika tek tek göstereyim.
Ağız okuma yarışması vardı, ona benzedi galiba biraz.
Bu pembe olanı, bu pembe olanı, bu da mor olanı. Böyle.
Evet arkadaşlar çok tatlı bunlar. Onları ben çok seviyorum.
Ben de.
Arkadaşlar şöyle o gösterdiğim filin çocuğu.
Yavrusu gibi ama aynı kutudan çıkmadılar.
Evet ya.
Yani biz bunları ayrı ayrı aldık, biriktirdik.
Evet. Hı hı.
Şöyle alalım. Böyle.
Arkadaşlar onun yavrusu da vardı ama bulamadım. Onun en miniği de vardı yani. Şöyle bir zürafamız var.
Zürafa değil, o geyiğe benziyor.
Zürafa mı ne?
Öyle bir şey.
Evet ona benziyor.
Çok uzun bir şey ama bilmiyorum ne olduğunu.
Ben de bilmiyorum. Ay.
Böyle arkadaşlar. Size de göstereyim, yorumlarda yazabilirsiniz bunun ne olduğunu.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz.
Böyle.
Ama o geyiğe benzeyen bir şey. Arkadaşlar biliyorsa yazsınlar, bize yorumları okuruz.
Evet, yazın siz de. En çok hangisini sevdiğinizi de yazabilirsiniz değil mi Ela?
Arkadaşlar bence siz şu küçüklerden seçeceksiniz. Şimdi şunu göstereyim. O çok güzel olmayan dediğim şey. O.
Bu böyle bir kuş, baykuşa da benziyor birazcık.
Arkadaşlar en son şu yasta tahtada ne olduğunu da söyleyeceğiz size.
Söylemeyeceğiz aslında, göstereceğiz. Artık böyle videoların sonunda onu belki gösterebiliriz hep.
Şimdi şunu göstereyim.
Ay ben bunu çok seviyorum. Bu kuzucuk.
Böyle bir koyun.
Yani kuzucuk yavrusu gibi küçük ya.
Evet. Aynen.
Böyle.
Onun annesi olsaydı daha güzel olurdu. Arkadaşlar şurada bir tane kuş var. Böyle sarı bir kuş.
Lalım bunu da yine.
Şimdi şu balıkla yengeç takım arkadaşlar.
Böyle Ela'ya benziyor arkadaşlar. <laughs>
Balık ve kuşu birlikte vereyim mi?
Hayır. Normal.
Balık ve kuş diyorum. Balık ve yengeç.
Ayrı ayrı ver.
Arkadaşlar bunlar takım.
Bu yengeci ben çok seviyorum.
Çok tatlı.
Balığı da öyle. Bunlar takım gerçekten de.
Arkadaşlar bunlar takım.
Böyle.
Gördüğünüz gibi. Diğeri de şurada. Takım onlar arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi bununla arkadaşlar küçüklüğe geçeceğiz. Bir tane kaldı sadece. Bu da o boydan. Şimdi küçüklüğe geçiyoruz arkadaşlar.
Bu da öbür zürafam geyik mi dediğimiz şeye benziyor birazcık.
Aynısı, simlesi sadece onun.
Evet, bunlar da takım.
Arkadaşlar küçük ahtapot.
Evet arkadaşlar, şimdi küçüklere geçtik. Bu bir ahtapot.
Küçük.
Hiç göremiyor olabilirsiniz ama minnacık olduğundandır. Kameraya çok yakın tutuyorum ve zorla görünüyor, bulanık gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi size şu kurbağanın yavrusunu göstereceğim.
Evet, bu bizim büyük kurbağamızın yavrusu böyle. Birazcık bulanık gözüküyor. Hatadan dolayı özür diliyoruz.
Evet. Arkadaşlar burada bir tane köpekçiğimiz var. O köpeğin, o kız değil de erkek olan köpeğin yavrusu o.
Evet, ben bunu da çok seviyorum arkadaşlar.
Çok tatlı o.
Bulldog cinsine benziyor.
Arkadaşlar şurada aynı olan kuşlarımız var. Renkleri farklı sadece.
İkisini bir ver. İkisini bir ver.
İkisini bir mi vereyim?
Ve bunlar son ikizlerimiz arkadaşlar. Yani son ikizlerimiz dediğimiz minişlerimizin de sonu aslında. Bu son minişlerimiz. Bunlar daha doğrusu ikiz bunlar çünkü. Önce mor olanı gösterelim. Böyle.
Bir de onun sarısı var aynısının arkadaşlar.
Evet, burada elimde.
Mora çok dikkatli bakın.
Burada da sarı var.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Minişlerimiz bitti. Şimdi evimizi gösterelim.
Evet, şimdi de evimizi gösteriyoruz.
Şimdi şöyle ben bunu alayım.
Ben açayım buradan.
Bir dakika, sen orada aç, bana ver, ben göstereyim.
Ela'nın yanına koyacağım.
Ben göstereyim. Sen de yanıma gel, birlikte gösterelim.
Ben yanına gelmeyeceğim. Evi tanıtacağım ben. Sen göstereceksin burası. Ben dediğimde mesela burası deniz diyeceğim. Sen de orayı göstereceksin. Açtık arkadaşlar.
Havuz, deniz falan. Orası havuz galiba. Deniz değil.
Böyle koyalım, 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 koyalım yanına.
Şöyle benim yanıma koy da ben göreyim nerede olduğunu.
Ben ayarlayayım onu hemen. Sen bir otur yerine.
Bir dakika şöyle yapalım.
Bakalım görünüyor musun? Otur. Otur Ela.
Görünüyor mu?
Otur sen, elleme Ela. Şöyle katlayalım, biraz daha iyi gözükür belki şöyle. Bakalım Ela, dur.
Yani daha iyi.
Elleme onu Ela. Yaslan geri.
Geri yaslanamıyorum çünkü ayakkabım var.
Böyle olabilir arkadaşlar. Evet, böyle iyi. Açımız böyle iyi. Birazcık şöyle yaparsak. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir açım. Evimizde böyle güzel ev. Kaydırağı var.
Burası.
Böyle zaman geçirmelik yerler var. Yatak odaları falan var. Bunlara detaylı giremeyeceğiz. Çünkü bayağı detay oluyor o zaman. Biz çok yorgunuz arkadaşlar.
Çünkü yatma saatimiz geldi galiba.
Yani gelmek üzere. Hafta içi olduğu için zaten biz yatıyoruz. Neyse, şimdi çok detaya giremeyeceğiz açıkçası. Özetle ya da.
Yorgun olduğumuz için.
Evimiz böyle çok güzel bir ev. Sizin de gördüğünüz gibi. Gerçekten <laughs> çok güzel. Diyecek kelimem yok arkadaşlar. Sadece şöyle dıştan bir göstereceğim.
Ve şu şeylerini tanıtacağız.
Şöyle odalar var yatmak için.
Çek.
Böyle oturma gibi yerler, basamakları.
Arkadaşlar şurada mutfağımız var.
Bura yıkanma yeri.
Mutfağı gördüm. Mutfağı göster.
Burası normal böyle oturmalık bir yer. Burası deniz havuzu. Böyle kaymak için. Burası teknenin önü. Buralarda oda. Burada perde var. Burada mutfağa benzeyen bir yer var. Ve burada basamaklar var arkadaşlar. Gemimiz böyle.
Arkadaşlar şu basamakları göstereyim size. Bunlar dönüyorlar.
Evet, dönüyorlar. Onlara minişleri biniyoruz.
Buralara minişleri takıyorsun. Böyle döndürüyorsun minişleri arkadaşlar.
Evet. Şimdi kamerayı böyle koyalım.
Şimdi bak ne?
Şimdi arkadaşlar gemiyi kaldır Ela. Kaldırsın Ela gemiyi.
Tamam, kaldırıyorum gemiyi ben.
Ver bana. Ben kapatırım. Sen ver bana.
<laughs> Tamam arkadaşlar şu kalabalığı bir götürelim.
Alayım. Evet.
Size tekrar döneceğiz.
Şimdi ben de geliyorum ve kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Gel.
Değil.
<laughs>
Neyse. Geldim evet. Evet arkadaşlar.
Like tuşuna basmayı unutmayın.
Yok. Önce onu demiyoruz Ela. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olmayı, nasıl?
Bir dakika, öyle değil o. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Like tuşuna,
like tuşuna basmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ve kanalımıza abone olduysanız ki olun bence. Neyse abone olduysanız orada küçük zil işaretine basarak bildirimlerimizden de haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar sizi seviyoruz ve size şimdi bir şey göstereceğiz.
Sen geç kamera arkasına.
Gösteriyorum. Arkadaşlar biz böyle bir şey düşündük. Evde bir tahtamız vardı. Böyle kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız. Çok güzel bir arka plan olacağını düşünmüştük. Geçtiğimiz günlerde, yani gelecek günlerde bunları yapmayı uyguluyoruz. Evet arkadaşlar.
Aynen. Şöyle bir arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Böyle bir yazı. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Kalp koydu Ela. Neyse arkadaşlar görüşürüz.